Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bugün farkındaysanız farklı bir konseptle karşınıza çıkacağız.
Evet.
Hatta biraz komik olsun diye aynı tişörtleri giydik, benzer tişörtleri.
Evet arkadaşlar.
Ee, bugün e, komik şeyler paylaşmak istiyoruz biraz. Biraz da düşündüren şeyler paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Ee, öyleyse başlayalım bence.
Evet. Arkadaşlar seçim yapmamız gerekecek. İki şıkkımız var. İki şıktan birini seçeceğiz. İlk e, sorumuz. Hangisini tercih ederdin? Birisinin kullanılmış kirli iç çamaşırını mı? Yoksa <laughs> başkasının kullandığı diş fırçasını mı?
Oo, ikisi de birisinin kullandığı iç çamaşırı mı yoksa diş fırçası mı?
Evet.
E, diş fırçası benim midemi çok bulandırırdı. Ben e, kirli çamaşırı alayım ama yine de emin değilim. <laughs>
Ben de kirli çamaşır alayım arkadaşlar.
Emin değilim.
Ee, hocam yüzde otuz dört kirli çamaşır, yüzde altmış altısı da şey demiş.
Diş fırçasını mı istemiş?
Diş fırçasını istemiş.
E, bilmiyorum. Çok kararsız oldum.
Arkadaşlar bu arada bu soruları Onedio'dan alıyoruz.
Evet.
Hangisini anne olarak tercih ederdin? Nurella mı? Bülent Ersoy mu? <laughs>
<laughs> Evet, bu e, komik bir soruymuş gerçekten. E, ben Nurella'yı alırdım herhalde.
Evet arkadaşlar.
Nurella iyi. Aslında Bülent Ersoy'a da karşı bir şeyim yok ama ön yargım yok. Ee, ama Nurella'yı alırdım. Sonuçta ikisi de aynı zenginlikte. Ee, aynı formatta insanlar bana göre. Ee, mesela Nurella'dan şey yardım alırdım. Beni giydirirdi ama Bülent Ersoy benim annem olsaydı sadece şarkı söylerdi, bir de çok parası olurdu. Ee, ama Nurella'nın da çok parası var.
Siz Nurella mı diyorsunuz?
Ben Nurella'yı seçeceğim.
Arkadaşlar ben Bülent Ersoy'u seçiyorum.
Peki neden?
Neden?
Nedenlerini söylemen gerekiyor. Ben söyledim.
Şimdi Şimdi Engin Hoca diyor ki güzel giyinmek ama zaten Bülent Ersoy'un oğluyum.
Güzel giyinmek için dedim ben.
Yani herhangi birisi değil ki, bir sürü modacın var.
Evet, komik gerçekten.
Yani ben Bülent Ersoy.
Diğer soruya geçelim.
yüzde doksan bir Nurella'yı seçmiş.
Oo, benim gibi ben de Nurella'yı seçtim, evet.
Evet.
Çok sevindim.
Biz yüzde dokuzluk kısım.
<laughs>
Bülent Ersoy. <laughs>
Ama şey, sorular gerçekten komikmiş, beğendim.
Hangisini tercih ederdin? Ömür boyunca sadece Facebook mu yoksa Twitter mı?
Ömür boyu sadece Facebook mu?
Yoksa Twitter mı?
Ee, şöyle, Ben Facebook derdim çünkü Facebook bana daha samimi geliyor. Tabii ki Twitter'da çok güzel ama Facebook daha samimi, daha sıcak geliyor bana.
Aynen ya, Facebook'ta arkadaşlarınla sen, ben de Facebook diyorum.
Ben sıcaklığı seviyorum. Evet.
Ee, yüzde altmış bir Facebook, yüzde otuz dokuz da Twitter'ı kullanıyorum demiş.
Aynı fikirdeymişiz. Onedio kullananlarla.
Hangisini tercih ederdin? elli piranayla dolu bir havuz mu? Yoksa kocaman bir köpek balığının olduğu bir deniz mi?
Aman Allah'ım. Her ikisi de tehlikeli. Ee, piranaların arasına düşersen muhtemelen bizi yerler ve çok sayısı çok değil mi?
Ya bir parmağını koparırlar. elli tane var işte pirana.
elli taneden e, kaçmak yerine bir taneden kaçmayı tercih ederdim. Köpek balığı.
Aynen, ben de onu diyeceğim.
Hani zor bir şey bu. Bence biraz,
Yani havuzdayım, elli pirana var ama koskoca denizde o köpek balığının beni bulma şansı biraz.
evet, birazcık daha onunla mücadele ederdim. Yaşam kavgasında o olabilir.
Yani e, yüz, evet bana da yüzde seksen sekiz köpek balığı demiş.
Bu çok komik gelmedi bana. Aynı fikirdeyiz.
yüzde on ikisi de e, pirana olur demiş.
Evet.
Hocam sonsuza kadar kuru köpek maması mı yerdin yoksa ıslak kedi maması mı?
Tadını bilmiyorum ikisinin de. Kuru köpek maması, kuru
Hani belki bisküvi gibi gider ya löp löp.
gibi, evet. Bana
Islak gitmez ama ya.
e, bana köpek daha şey geldi. Samimi.
Bana da köpek maması çünkü bisküvi tarzı. Yani ne olabilir ki?
Kedi. Sanki kedi böyle fareyle oynadıkça birazcık daha tiksindirici geldi bana.
Bazı YouTuber'lar kedi maması yemişti, kusmuşlardı.
Öf.
Bu yüzden köpek maması bisküvi tarzı. <laughs> Yani
Aman Allah'ım.
köpek diyoruz.
Köpek diyoruz.
yüzde altmış dokuz köpek mamasını yerim demiş.
Hı hı.
yüzde otuz biri de ben ıslak kedi mamasına hayranım demiş.
Evet.
<laughs> Dilin olarak parmaklarını mı kullanmak isterdin? Yoksa parmak olarak dilini mi kullanmak isterdin?
Soruyu ben tam anlamadım. Bir daha baştan alalım. Dilin olarak.
Ya dilini, dilin olmayacak, parmakların olacak.
Evet.
Ya da parmakların olmayacak, elin yerine dilin olacak. Böyle dilinle her şeyi dokunacaksın falan hani. Gibi gibi.
Aman Allah'ım. Çok zor. Bu soru komik gelmedi bana. Biraz canımı acıttı. Üzüldüm ben burada biraz.
Ama bence ama bence ikisi de aynı yere gidiyor.
Hayal ettim kendimi, çok üzüldüm.
Yani bir yere dokunmak isteyeceğim dilimle ama tad almak isteyeceğim. Mesela elime dokunduğumda yine onun tadını alacağım.
Evet. Bu soru çok komik gelmedi ama eee,
Bana da. Ama ben dilimi, dilim olsun ya. Tad alıyorum dilimle. Parmaklarımla tad alamam.
birinden yardım alacaksın. Ama dil
Ama tat almak daha önemli ben. Hani yediğim yemeğin tadını almak isterim dil arkadaşlar benim için.
Yemeği, yediğim yemeğin tadını almak isterim. Evet, bu mantıklı. Ben de bunu kabul ediyorum.
Evet. Ee, yüzde otuz biri bizim dediğimizi demiş. yüzde altmış dokuzu da dilim olarak parmaklarımı kullanmak isterdim demiş. Çok saçma bir soru. Geçelim. Sonsuza kadar doğruyu söylemek zorunda kalmak mı yoksa hep yalan söylemek mi? Ben kesinlikle doğru.
Bence de, bence de.
Yani bu soru.
Ee, bilen böyle bilsin. Bu soru bana komik gelmedi ya.
Evet, yüzde seksen, evet, yüzde seksen bir, yüzde on dokuzu da yalan söylerim.
Komik soru gelsin.
Sıkıntı yok demiş.
Evet.
Sonuçta yalan parayla değil. Hangisini tercih ederdin? Bir daha hiç internete girmemeyi mi yoksa bir daha hiç yaşadığın şehrin dışına çıkmamayı mı?
Hmm, şehir dışına çıkmamaktansa ben gezmek isterdim. İnternet kullanmamayı tercih ederim. Zor bu. Hani internetsiz yaşam zor ama e, bir şehirde de kapalı kalmak istemezdim. İnternet kullanmamayı tercih ederim.
Arkadaşlar ben interneti kullanayım da şehir dışına almayayım. Zaten her yer artık neredeyse aynı.
Bu soruda aynı fikirde değiliz.
Evet. Hobi bahçeleri var ya, en kötü oraya giderim. Köy mü görmek isterim?
Evet. Fark görebiliyor musunuz?
Evet.
Tişörtler aynı.
Bu sefer e, düşüncede bir farklılık var.
Evet.
yüzde kırk yedi sizin dediğiniz gibi ben internete girmem ama benim dediğim yüzde elli üçlük kısım çıkmasam da olur demiş. Zaten çıkmıyoruz, çıkmasak tamamen olur.
Onu diyenler genelde oyun oynayanlar, internette P U B G oynayanlar ya da o bildiğimiz popüler oyunlar neydi? Candy Crush. Başka ne oyun?
Ama yani oyun, ama belki araştırma yapmayı seviyorlardır. Yani hızlı bilgiye ulaşmak istiyor.
Ama o iyi olan tarafından baktın sen olaya.
Ben o yüzden.
Ee, zaten iyi olan tarafı bir tane araştırma yapmak ama sürekli araştırma, sürekli sürekli sürekli.
Yoksa oyun oynamak yerine şehir dışına çıkmayı tercih ederim tabii.
Ben hayatı çok çeşitli olarak yaşamak isterdim. Çeşitlilik olmalı hayatımda, dolgun. Ee, sadece araştırma yapmak, sadece bir şehirde yaşamak bana ters gelir. Çok çeşitlilik seçerdim.
O zaman siz,
Aynı fikirde değil miyiz bu soruda?
ben sonradan vazgeçtim. Dedim ki oyun oynamayayım. Gideyim şehir dışına çıkayım yani.
Yani çünkü şey, tek tek taraflılık, teklilik olmamalı.
O yani oyun, oyun sadece internette oynanan bir şey değil be.
Renkli, çeşitlilik daha güzel.
Yani.
Diğer soruya geçelim.
Ee, hangisini tercih ederdin? Ailenin internet arama geçmişini öğrenmesini mi? Yoksa on tane okkalı tokat mı?
Ailem internet arama geçmişimi öğrenebilir. Çünkü ben kötü şeyler yapmıyorum. Sen
<laughs> Ben masumum arkadaşlar. Arkadaşlar
tokat yemek istemezdim. Öğrenebilirler, sakınca yok.
yani bence de öğrensinler. Çok da şey değil. Bakalım buna ne demişler? yüzde elli ikisi öğrenebilir. yüzde kırk sekizi yaramazlık yapmış.
Hmm.
Peki öğrenmesinler olur ya.
Evet. Hangisini tercih ederdin? Gerçek aşkı bulmak mı yoksa piyangoyu kazanmak mı?
Ben piyango diyorum. Neden?
Ben de piyango diyorum.
Evet, gerçek aşkı bulsak güzel olurdu ama şimdi ikinci seçenek piyangoda sana bir sürü aşk getirebilir. Hani gerçek olmayabilir belki ama daha eğlenceli olurdu bence.
Ama bir saniye şimdi e, benim konuştuğum biri izliyorsa ben gerçek aşk. <laughs> Gerçek aşk çok iyi falan. Yok arkadaşlar.
Ben mantıklı olmayı tercih ediyorum, piyango diyorum. Duygusal olmak istemiyorum. Çünkü başımıza ne geldiyse duygusallığımız yüzünden geldi.
Aga be.
Ne söz ettim değil mi? Burada bir şey çalardı.
Onu çalarsınız zaten.
Ben çalarım. <laughs>
Ee, arkadaşlar yüzde kırk yedi piyango, yüzde elli üçü benim gibi gerçek aşkı bulmak istemiş.
Yüzde kaçı?
elli üçü.
Yani gerçek aşk isteyenler daha çok değil mi?
Evet.
Onlar öyle diyor da siz inanmayın. Bence yalan.
Çaktırmayın lan.
Çünkü aşk bir yere kadar. Ee, çünkü nice evlilikler gördüm. On numara aşklarla birbirlerine bağlıydılar. Ama belli bir zaman sonra e, para olmadığı için isyan edip birbirlerine hakaretler, boşanmalar, sıkıntılar, çok şey. Mantıklı olmayı tercih ediyorum.
Arkadaşlar ben boş ver.
Şu anda beni izliyorsa <laughs> diyorsun.
<laughs> Şu an beni izliyorsa gerçek aşk, eğer izlemiyorsan parayı tercih.
Parayı tercih ederim.
<laughs> Evet. Hangisini tercih ederdin? Hayatın boyu favori restoranından beleş yemek mi? Diğerini okumama gerek yok benim için. Ben direkt beleş yemeğe. Favori.
Diğeri ne?
Diğeri de hayat boyu beleş akaryakıt. Ben yemek abi, direkt yemek ya.
Akaryakıt.
Benzin alacaksın beleş yemek.
Bu hayattan ne beklediğimize bağlı bir soru. Yemek yemek daha güzel, evet.
Ben ye. Bu arada benim dönerci.
Şey beleş de mi akar?
Evet.
Yok pardon, akaryakıt da mı beleş?
Evet. Beleş de mi akaryakıt? <laughs>
Soruları öyle bir sormuşlar ki yani döndüremiyorum dilimi.
Evet. Bu arada benim yemek aldığım dönerci izliyorsa <laughs>
<laughs>
selamlarımı yolluyorum. Evet, yüzde elli beşi ben yemeğe okeyim demiş. yüzde kırk beşi de akaryakıt olursa iyi olur demiş ama gerek yok ya akaryakıt.
Çoğunluk hangisi ben anlayamadım.
Bizim yemek yani.
Yemek yemek heh, güzel bence de yemek yemek.
Yemek abi.
Evet. Çünkü akaryakıt nereye kadar?
Evet. Yani benzinle mi çalışıyorsunuz?
Yani gez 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 gez.
Evet. <laughs> Niye böyle bir giriş yaptım? Hangisini tercih ederdin? Fotoğrafik bir hafızaya mı sahip olmak yoksa unutmak istediğin bir şeyi anında unutmak mı? Unutmak istediğim bir şey.
Ben fotoğrafik hafızaya sahip olmak isterdim.
Ama çok kötü bir şey ya. Kötü, kötü.
Ee, tamam evet acılar da olur ama fotoğrafik hafıza da aslında çok işe yarardı. Ee, mesela çok başarılı olurduk, çok zeki olurduk.
Bir saniye. O zaman arada sınav var abi.
Ben zeki olmak, fotoğrafik hafızaya sahip olmak çok zeki olmak demek bence. Kesinlikle bunu isterdim.
Bence ben de onu istiyorum şu an. yüzde elli üçü fotoğrafik, yüzde kırk yedisi unutmak istediğim bir şey unutmak istiyorum demiş.
Ee, sonsuza kalı- kadar kalıcı bir akşamdan kalma baş ağrısı mı? Yani bunu anladınız. Hani
Ee, bu soruyu birazcık daha baştan alabilir miyiz? Ben kaçırdım.
diyor ki ee, bir ilişki yaşadın ve bu ilişkiden sonra kalıcı bir baş ağrın olacak ya da sonsuza kadar kalıcı sivrisinek ısırıkları. Bu soru komik değil.
Hmm, İlişkiden sonra baş ağrısı yaşamayı tercih ederim.
Ben de ama bu soru komik değil.
Kalıcı hasarlar istemem. Ee, soru komik değil gerçekten.
Evet.
Zaten gülmedik.
Yani yüzde altmış üçü benim bacaklarım sivrisinekle dolsun demiş.
Gülmeme challenge'ı gibi.
yüzde otuz yedisi de başım ağrısın demiş. Ya başım ağrısı ne abi, çok, çok bir şey değil yani.
Ama şey sonsuza kadar mı başımız ağrıyacak?
Evet, sonsuza kadar.
Aa o da tehlikeli be. Ben o açıdan düşünmemiştim. Sonsuza kadar olarak düşünmedim de geçici olarak.
A, a, ama bence benim sonsuza kadar başım ağrırsa zaten o acıya beyin bir şekilde adapte olacak. Yani sürekli aynı ağrı var. Sıkıntı yok ki. Alışıyorsun.
Vücudumuzda da sinek ısırıkları olacak öyle mi?
Evet.
Ama şey acı çekmeyeceğiz.
Ama
Ee, ben cevabımı değiştiriyorum. Ee, çünkü acı çekmek istemiyorum ben. Acı çekince insan yaşamdan tad alamıyor.
ama bu sefer de sürekli kaşınacak.
Sinek, sinek ısırıkları olacak sadece görüntü olarak olacak. Estetik anlamda mı?
Ya bu yüzünde de olabilir. Yüzünde kapkalın bir sivilce.
Ama ona çare bulabilirim ama baş ağrısına çare bulamayabilirim.
Bulamazsın. Sonsuza kadar kalacak.
Fondöten, makyaj mesela. O tarz şeyler yapabilirim.
Kapkalın sivilce yerine.
Aslında bu soru da komik değildi. Bence bunu da geçelim.
Yani.
<clears throat>
Hangisini tercih ederdin? Ömür boyunca <laughs> Emret Komutanım şahmatı mı izleyeceksin? Yoksa ömür boyunca Keloğlan Kara Prens'e karşı?
Ee, baştan alalım. Ömür boyunca Emret Komutanımı mı izleyeceksin?
Evet, yoksa e, Keloğlan mı?
Yoksa yoksa
Keloğlan mı?
ikisini de izlemek istemezdim ben ama bilmiyorum.
Ben de ya. Ama ben Emret Komutan'ın fanıydım. Belki Emret Komutanım gider. Karantina da gider.
Ee, bilmiyorum. Bana ikisi sıkıcı geliyor.
Ama ömür boyu bak. Ne istiyorsan veriyorlar, sadece o filmi izleyeceksin. Yemeğin falan önünde.
Bir şey seçmek zorunda mıyız?
Evet maalesef. Ben Emret Komutanımı seçiyorum ya.
Ee,
Çünkü ikisi de aynı komiklikte yani. Şahmat filmi bu.
bilmiyorum. Buna ben ben Keloğlan diyeceğim. Çünkü şey
yüzde altmış dört Emret Komutanım demiş.
evet.
Adamsınız. yüzde otuz altı Keloğlan demiş.
Keloğlan bana daha komik geliyor aslında. Tamam Emret Komutanım komik ama Keloğlan daha komik olması gerekiyor.
Evet.
Sadece Emret Komutanı'ndaki oyuncular daha karizmatik olduğu için bu cevap verilmiş olabilir bence.
Şimdi arkadaşlar diğer test için bakayım.
Komik sorular olsun lütfen. Biraz gülelim. Hayatta yeterince dert ve sıkıntı var.
İnsanların gülmeye ihtiyacı var.
Umarım e, güzel sorular vardır.
Ee, hem eğlenelim. Sıradaki soruya geçelim.
Evet, sıradaki soruya geçelim. Sıradaki sorumuz şu. Ee, ömür boyunca, yani ömrün boyunca istediğin her yere gidebileceksin. Yani uçarak gideceksin. Hani Süpermen'sin.
Evet.
Uçarak gidebileceksin. Ama her uçuşunda e, dışkını yapacaksın. İster miydin? Yoksa istemez miydin?
Ee, Başı güzel başlamıştı. Sonu kötü bitti. Yani sonu daha farklı bekliyordum ben. Ee,
Yani uçuyorsun.
sonra bırakıyorsun.
<laughs> Saldın gitti.
<laughs>
Abi düşünsene gökten millet göktaşı falan <laughs> yağıyor.
Şey uçmak isterdim ama herhalde ormanlarda bıraksan daha iyi olur. Denize bırakırsın. Ama de
Ama nerede bırakacağım belli değil. Uçtun bir yerde geliyor. Bırak.
o zaman uçmamayı tercih edeceğiz.
Ben uç ben uçarım ya.
Uçmak isterdim ama ben.
Ya sal gitsin ya.
Kuş gibi.
<laughs> Evet.
Kuş gibi istediğimiz yerde bırakacağız. <laughs>
Şimdiden e, başınıza bir şey düşer. <laughs> Çok özür dileriz. Ama yani
Ama kuşlar da bırakıyor. Şans talihi deniyor.
<laughs> hatta bir ara ben bir yerde bir yerde okumuştum ben.
Ne diyor? Şans talih kuşu deniyor.
Ee, bir tane insan dışkısı bulmuşlar. Bu uzaylının dışkısı diye adam on sene boyunca saklamış.
Oo.
Buzdolabının içinde.
<laughs>
Derin dondurucuda.
Ee, düşünsene kuşlar uçuyor. Ee, bıraktığı zaman talih kuşu diyorlar. Ee, bize de talih insanı derler. Doğru mu? Haydi sayısal oynamaya. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı.
Sorularımız bitti mi?
Evet.
Ama ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim ama bitti.
Ee, umarım seyircilerimiz de eğlenmiştir.
Umarız. Ee, arkadaşlar, e, e, siz olsaydınız ne yapardınız son soruda? <laughs> bunu, bunu çok merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazın. Aynı zamanda Engin Hoca benim kanalımın linkini aşağıya bırakacak.
İnşallah unutmam.
Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir.
Buraya kadar bizi izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Sağlıcakla kalın.
Yorumlara asılın.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.